Şimdi Goldmaster'ın C E O'su Sinan Bora'ya dönelim. Sinan Bey merhabalar.
Merhaba Zeliha Hanım.
Şimdi ben bu pandemi dönemi ve bu dünkü dün itibariyle başladığımız açılma sonrasında küçük ev aletleri tarafındaki bir resmi öğrenmek isterim. Sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet Zeliha Hanım, şimdi açılmayla birlikte e, bir hareketlenme gördük. Biliyorsunuz daha önce bir, bir buçuk ay önce sadece cumartesiler açılmıştı. Orada da bir yüzde otuz, yüzde kırklık bir toparlanma görmüştük. Pazar açıldı ama biliyorsunuz pazarı biz yaşamadık ama moral gelmesi açısından, insanlara moral gelmesi ve sektörün oyuncularına moral gelmesi açısından bu canlılığı hissettik. Özellikle e, hem hem internet tarafı hem e, e, bayi tarafı, cadde mağazaları hem de organize perakendemiz e, marketler tarafında bu hafta sonu itibariyle ilk pazar günü yaşanacak. Ben çok olumlu olacağını sinyallerini alıyoruz biz. İnsanların e, alışveriş anlamında özlevi, özlediği alışveriş için e, gezme de olsa, bakma da olsa herkes bunları özledi. Çünkü hakikaten e, sektör e, dokunuşu kaybetmişti. İnternet üzerinde işler dönüyordu ama şu anda yüz yüze ticaretin e, en canlı hali inşallah bu pazar günü yaşanacak.
Peki fiyatlamaları da bir öğrenmek isterim ben. E, sonuç itibariyle geçtiğimiz yıl itibariyle iki bin yirmi rakamlarına bakıldığında aslında bir önceki yıl fiyatlar biraz daha makul gibiydi. Şimdi fiyatlarda her üründe artışlar görüyoruz. Küçük ev aletlerinde durum nedir acaba?
Tamam, onu da söyleyeyim. Şimdi biz hem e, kendimiz için anlatmıyoruz, genel sektör için anlatacağım ama üretici firma olmamız nedeniyle ek katkı yapabilirim. Hem bir üreticinin pozisyonu hem de e, bunun satışını yapan bir firma olarak ikisinde katkı yapabilirim. Üretici bazından baktığınız zaman hepimizin bildiği hakikaten o e, üfedeki otuz beş, otuz sekiz, kırklar gerçekleşiyor. E, üretici maliyetleri buraya kadar arttı ama inanın bunun e, tüketici fiyatlarına yansıması halen on beş, on yedi, on sekiz, yirmi civarında. Daha değil, daha fazla değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Oradaki rakamlar böyle. Bizim gibi üreticiler hem yurt dışından tedarik eden hem de Türkiye içinde üreten üreticiler bu aradaki makasla zorlanıyor. Ama bizler de e, bu sektörün canlı, çünkü e, satın alma gücünde düştüğünü biliyoruz. Bu nedenle üreticiler kendilerinden fedakarlık yapıyor. Hakikaten bunu görüyoruz. En azından süreyi uzatmaya çalışıyoruz. Bu yansıtmaları yapmamak için elimizden geleni yapıyoruz. O nedenle küçük elektrik aletleri özelinde sorduğunuzda birim fiyatlara yansıma yaklaşık olarak bir yıldan bir yıla baktığınız zaman inanın yaklaşık on, on iki, on beş civarında. Çok çok daha fazla değil. Sadece dolara bağımlı olanlar, sadece komple ithal olanlarda bir yirmi yirmi beşlik bir maliyet artışı var. Ama yerli üretilenlerde on beşten çok daha fazla büyük bir artış e, genelde yok. Ortalamayı on beş on sekiz alabiliriz.
Peki şimdi e, yaz ayları ve artık açılmayla beraber evlilikler de e, başladı.
Evet.
Görüyoruz çok e, sık e, düğün arabalarını görüyoruz, <laughs> düğünleri görüyoruz.
Evet, hakikaten.
E, bu elektrikli ev aletlerine nasıl yansıdı? Yansımaya başladı mı? Daha da artış beklenir mi e, Temmuz, Ağustos, Eylül ayları için?
Başladı. Evet. Haberler geliyor biliyorsunuz, düğünlerde artık e, katılımlar e, serbest. O nedenle bu cesaretlendirdi doğal olarak adayları ve e, şu anda özellikle çeyiz kültürü Türkiye'de olan bir kültür biliyorsunuz. Bunun da en önemli e, bileşeni hem küçük elektrikli ev aletleri hem de züccaciye sektöründeki e, ürünler oluyor. E, bunun yanında tabii ki bunun yanında mobilya ve elektronik de katabiliriz, televizyon gibi. Bunlar da e, zaten Haziran yeteri kadar hareketlenmemişti ama bütün sektör oyuncuları Temmuz'u bekliyordu. Temmuz, Ağustos'ta hareketli geçeceğini düşünüyoruz. Özellikle çeyiz kültürünün olduğu Anadolu'da e, küçük elektrikli ev aletleri ve züccaciyede hareketlenme bekliyoruz. Tabii ki ondan sonra gelecek back to school dediğimiz okul açılışı da e, ayrı bir dinamik olacak sektör için.
Peki şimdi üretim dediniz az önce, siz aynı zamanda üretici olarak.
Evet.
Şimdi elektriğe de doğalgaza da zam geldi.
Doğru.
Sanayide yüzde yirmi oldu doğalgaz biliyorsunuz. Elektrik yüzde on beş. Peki biraz önce bahsettiğiniz bu e, fiyatlamalara nasıl girecek bu zamlar? Girecek mi yani üstüne?
Evet, e, bu kadar e, olumlu durumlardan tabii ki olumsuz durumlar da var. E, elektrik zammı ve doğalgaz zammı bizim gibi üreticilerin ana kalemlerinden biri. Çünkü üretirken hakikaten bunları tüketiyorsunuz. E, tabii ki doların artışlarıyla birlikte bunların e, gelmesi kaçınılmazdı. Sadece süresini bekliyorduk. Çünkü biliyorsunuz ki e, yaklaşık olarak yedi kırklardan girdiğimiz dolar yıla sekiz seksene, sekiz yetmişlere geldi. Siz zaten çok dolar konuştuğunuz için ben çok dolar konuşmak istemiyorum. Sadece bunun bize e, yansıması elektrik ve doğalgaz fiyatları olarak oldu. Bunların e, geçişkenliği, fiyatlara geçişkenliği e, tahminimiz yüzde bir, yüzde iki civarında olur. Ama bizim gibi üreticiler bunlara inanın tahmin ediyorum Eylül-Ekim'e kadar e, dayanacaklardır. Ancak Eylül-Ekim'de e, okullar açılışıyla birlikte insanlar kışlıklarına veya normal hayatlarına döndüklerinde e, bu yansıtmaları yapacağız. E, ne, ne de olsa üretim eğer satış varsa anlamlı, eğer satabiliyorsanız anlamlı. Satın almanın zorlaştığı bir dönemde hemen elektriğe zam geldi, bunu zam yapalım, e, yapmıyoruz. Tabii ki bu üreticileri sıkıştırıyor. Her geçen gün zorlaşıyor. Ama bununla başa çıkmak zorundayız. Yüzde bir, bir buçuk gibi bir etken olabilir.
Hı hı.
Ama bunun da yansımasını ben Eylül-Ekim gibi e, olacağını düşünüyorum.
Bu esnada tabii şirketler sizce karlılıklarından mı biraz tasarruf yapacaklar ya da biraz katlanacaklar karlılıkların düşmesine?
Yani üretici mi alacak biraz yükü sizce, ne düşünüyorsunuz?
Evet, kesinlikle öyle. Evet, sürekli alıyoruz. Bazı bilançolara baktığınız zaman geçen dönemde bilançolar ilk beş yüzdeki bilançolara baktığımız zaman karların yükseldiğini gördük ama ben alt kalemler incelendiğinde bunun kam, kambiyo karlarından geldiğini, yani gerçek faaliyetlerden gelmediğini düşünüyorum. İlk beş yüzdeki sizin yayınlarınızı bizler de çok yakın takip ediyoruz. Karların yükseldiğini görmüştük ama onun detaylarına girdiğinizde biliyorsunuz ki istihdamdaki destekler, istihdamdaki e, düşmeler nedeniyle ve bazı kambiyo karları nedeniyle o karların yükseldiğini e, düşünüyorum. Bugün reel sektöre baktığınız zaman esas faaliyetlerden olan karlılık düştü. Üretici bunu sırtına aldı ama biz hepimiz ne diyoruz? Bu ülkede yaşıyoruz. Tüketicilerimizle birlikte bunu tüketilebilir kılmadığımız ölçüde ne anlamı var zamları yapmanın? Bu nedenle özellikle bizim sektör, küçük elektrikli madde ve züccaciye sektöründe üreticiler son altı ayda, çünkü geçen yılki hareketlilik yok. Biliyorsunuz geçen yılki de programlara katılmıştım ben. Çok yoğun bir hareket vardı. Bu yılın ilk altı ayında o hareketi e, göremeyiz. Normal. İnsanlar daha fazla dışarıya e, çıkıyorlar. Özellikle şu anda onu da belirtmek isterim. Bu açılışla birlikte insanlar kendilerini hakikaten çok özlemiş bir şekilde dışarıya verdiler. O nedenle bu sektörün e, hem bir handikapı hem artısı. Alış, sokaktaki alışveriş hareketlenecek ama dışarıda olduğu için mutfaktaki hareketlenme azalacak. Ama tekrar maliyete dönersek, evet üreticiler inanın beş ile on arası, beş ile on arasını şu anda sübvanse ediyorlar. Bunu net olarak söyleyebilirim.
Peki aşılama çalışmaları Türkiye'de çok hızlı ilerliyor e, bilindiği üzere. Hatta e, bugün bakanın da tweetini görmüşsünüzdür belki, işte sabah randevu al, öğleden sonra aşılan diye. E, fakat Avrupa tarafında bu kadar hızlı gitmediğini duyuyoruz, görüyoruz ama orada da aşılama çalışmaları devam ediyor. Şimdi Avrupa'ya olan ihracattan da biraz konuşalım isterseniz. Biraz önce Ticaret Bakanlığı özel ticaret sistemine göre açıkladı, daha doğrusu rakamlara baktığımızda artış gördük ihracatta ama e, önümüzdeki süreci nasıl görüyorsunuz? Bu delta varyantı söz konusu biliyorsunuz İngiltere gibi ülkelerde. Buyurun.
Evet, Delta varyantına kadar çok pozitifti yani. O bir hafta on gün biliyorsunuz hepimiz izliyoruz. on güne kadar daha da pozitif. Delta varyantı biraz moralleri bozdu ama ihracat özelinde konuyu incelersen bu tabii ki e, ihracatta bir risk teşkil ediyor ama ben size ihracattan şöyle biraz bilgi vereyim. Açıkçası çok e, sizler de söylediniz, ben e, hep onları tekrarlamayacağım. Konteyner krizi eksi yazmasına rağmen şöyle bir artı yazdı. Bugün dün e, biz de e, çok spesifik söyleyelim sektörü etkilemesi açısından. Fransa'dan bir müşteri geldi. Fransız müşterimiz dedi ki benim Çin'den konteynerim on dört bin dolar oldu dedi. Bakın on dört bin dolar oldu dedi Fransız müşteri. Şu anda dedi Türkiye'nin zamanı, yani Turkish Time dedi, e, güzel özetledi. Ben Türkiye'ye geldim dedi, sizden ürün almak istiyorum. Çünkü on dört bin doları ben verdiğim zaman korkunç derecede maliyetim artıyor dedi. E, anlatabiliyor muyum? Hani bazen diyoruz ya konteyner krizi bizim için de sorun, ham madde ithal ediyoruz çünkü. Fiyatlarımız yükseltiyor ama bitmiş üründe biz de ihracatçı bir ülke olduğumuz için bitmiş üründe şu anda bizim zamanımız. Özellikle Avrupa'dan Özellikle yakın coğrafyadan, Orta Doğu'dan, Türkiye Cumhuriyetler'den, Rusya'dan talep artmaya başladı. Ben bütün ihracatçı arkadaşlarımızın, sektör arkadaşlarımızın, başka sektörlerin hızla ihracata biraz daha dikkat kesilmesini e, isterim.
Evet.
E, Delta varyantı okey ama daha büyük bir artı pozisyon, bir etken var. O da e, Çin'den Avrupa'ya konteynerin on dört bin dolara gelmesi, bu rakamlara çıkması e, bizim için bir fırsattır. Bunu değerlendirmek için var gücümüze çalışalım. Bu da pozitif bir etken olarak söylemek isterim.
Çok teşekkür ediyorum size anlattığınız ve açıklamalarınız için.
Ben teşekkür ederim Zeliha.